Arkadaşlar yine yeniden merhabalar diyoruz. Bugün de Muhammed ile beraberiz. Muhammed Esat'la galiba. Muhammed ismi de güzel arkadaşlar. Çok sevdiğim bir isim. Ben o yüzden ona Muhammed diyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ismi. Evet, Muhammed. Muhammed de şöyle arkadaşlar. Bu sezonun son öğrencisi, en son öğrencisi diyebiliriz. <laughs> Normalde öğrenciler gibi ders falan oluyor. İlerliyoruz. Muhammed araç kullanmayı biliyor maşallah. Annesine teşekkür ediyoruz. Güzel öğrenmiş. Güzel de yetiştirmiş. Ona da teşekkür ediyoruz buradan. Muhammed araç kullanmayı bildiği için arkadaşlar iki derste parkurlar ve bütün bilgileri yükledik. Kompütüre yükler gibi.
Evet hocam.
Maşallah kabiliyetlisin, aldın hepsini. Kabiliyet kimden? Anneden mi babadan mı geliyor böyle?
Hocam anneden diyelim.
Anneden mi? O güzel.
Kan da var aynen biraz da. Kana bağlı.
O güzel. Gümüşhane'nin, Bayburt Gümüşhane bence yakın birbirine. Gümüşhane'nin insanı becerikli, kabiliyetli, kadın da erkeği de. Büyük bir ihtimal sen oradan almışsın o kabiliyeti de.
Evet hocam. Olabilir.
Bizim Giresun hanımları da öyle ama benim baba tarafı da gerçekten o konuda kabiliyetli. Evet Muhammed, ne yapmayı düşünüyorsun? Anlat bakalım. Okuyordun herhalde.
Hocam şu anlık okuyorum. Aynı zamanda mesleki eğitim lisesi öğrencisiyim.
Evet.
MESEM olarak.
Çok güzel.
Ama tabii ki belgeleri almak için.
Evet.
Yoksa ben çocukluğumdan beri sektörün içindeyim.
Evet. Değil mi?
Tabii ben yani bu işi yaparken daha MESEM diye bir şey yoktu.
Değil mi? Maşallah kabiliyetlisin.
Aynen sonradan evet çıktığı için öyle bir okula kaydoldum.
Hı hı.
Normalde Anadolu Lisesi öğrencisiydim.
Evet, anladım. Ama sen tabii ki sanat yönün fazla olduğu için seni çekiyor değil mi?
Tabii ki. Evet çocukluktan böyle tamire vesaire böyle bir ilgimiz merakımız olduğu için motorla başladık.
Çok güzel herkese.
Motor araba derken baktık sektörün içindeyiz.
Wow.
Ellerimiz yağlı bu işi yapıyoruz.
Aa, çok güzel bir şey. Çok güzel. Herkese Allah-u Teala bu kabiliyeti vermez. Çok güzel bir şey. Tabii biz anlamıyoruz ama bazı dedim yani erkekler tornavida tutmayı bilmez böyle. Erkek adam dedim biraz tornavida tutacak. Biraz böyle o takımlarla yani pense kullanmayı onları bilecek. Bazı erkeğe yakışmıyor yani.
Evet hocam kesinlikle.
<laughs> Tornavida kullanmayı bilmemek falan. <laughs> Ben sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden güzel, kabiliyetli bir şey. Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Amerika'ya gitmeyi düşünüyorsun herhalde ablan.
Hocam Allah nasip ederse ablamın yanına Amerika'ya gitmeyi düşünüyorum.
Evet, Amerika'da nerede demiştin ablan?
Olursa. Amerika Philadelphia.
Ha, Oxford Üniversitesi'nde okuyor demiştin değil mi?
Aynen.
Yazılım mühendisliği dedin galiba.
Tabii yazılım mühendisliği okuyor.
O çok güzel. Birinci sınıf mı yoksa?
Almanya'da 4 sene bitirdi. Şu an orada birinci sınıf.
Yani birinci sınıf.
Hı hı.
Almanya'da da okudu yani.
Tabii Almanya'da 4 sene okudu, bitirdi.
Okudu.
Şu an Oxford'da.
Şimdi de o maşallah bayağı çalışkan abla.
Evet.
Okumayı seviyor galiba.
Tabii hocam yani çok uğraştı, çok emekler harcadı oralara gelebilmek için.
Evet. Tabii kolay değil.
Gece gündüz yani ders başındaydı tabii ki çok uğraş bir emek var.
Çalıştı değil mi? Aa maşallah. Tabii tabii çok güzel.
O yüzden şu anda karşılığını alıyor.
Aa, çok güzel inşallah. Herkese Allah-u Teala emeğinin karşılığını nasip etsin diyelim.
Amin hocam cümlemize inşallah.
Ben biraz emeğimin karşılığını alamadım iş hayatında kendi mesleğimle ilgili ama bir gün belki alırız <laughs> diyelim.
Hı hı. İnşallah hocam.
Peki yakışıklı söylemek istediğin bir şey var mı?
Söylemek istediğim şey Herkes kendine dikkat etsin, herkes kendine iyi baksın. 3 günlük dünya.
Güzel. Çok güzel.
Canınızı sıkmaya, kendinizi üzmeye değmez. Önünüzdeki maçlara bakın diyerekten herkese selamlıyorum.
Annene de selam söyleyebilirsin buradan.
Tabii anneme de selam gönderiyorum.
Peki arkadaşlar, biz de Muhammed'e sınavda ve hayatta başarılar diliyoruz. İnşallah ablasının yanına gider. Ablana da selamlar söylüyoruz buradan, tanımıyoruz ama.
Çok teşekkür ederim abla. Aleyküm selamlar.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviyoruz sizi. Bay bay.